Uf. Dostlarım, güzel ve seksi bir pazartesi sabahından hepinize merhabalar. Kanalda uzun zamandır ne ben ne Kartal yokuz. Ben kendi adıma konuşayım. Yoğunluğum sebebiyle yokum ve birçok işle meşgulüm. Kanaldaki bazı içerikleri haliyle boşlanmak durumunda kalıyorum. Ama korkmayın, buradayız. Bir yere gitmiyoruz. Haber vermeye devam. Yeni yama içeriklerini bahsetmeye, anlatmaya devam. Aklımda yalnız birkaç proje mi diyelim, içerik, content başlıkları mı diyelim, adını siz koyun. Bazı şeyler var. Ben bunu sizlere sunacağım ve kanalın en azından ben kısmındaki bölüm ilerleyiş sizinle beraber harmanlanmış halde ilerleyecek. Hemen onlara geçelim. Kafamdaki düşünceler neler, kanal hakkında neler yapmak istiyorum, bunları hızlı bir şekilde konuşalım. Uzun bir içerik çekmek istemiyorum. Bana destek ve Kartal'a destek olmak için abone olup like atın mutlaka. Destek olun ve mutlaka yorumlara gelin. Abone olduktan sonra yorumlarınız çok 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 önemli. Bu arada Vel'Koz gelmiş, haberim bile yok yani, uzun zamandır girmiyorum ve güzel de bir şampiyonmuş gerçekten. Yani oynarken bayağı bir keyif aldım. Hasarı çok yüksek. Bayağı iyi A P üzerinde. Ben oynarken siz de beni dinleyin aynı zamanda. Şimdi oyunun sesini ben bayağı bir kıstım. Sadece konuşacağız ve size bir şeylerden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle biliyorsunuz ki daha öncesinden gönderiler kısmında bir post paylaşmıştım. Bayağı oluyor ama bu. Hani demiştim içeriklerimiz bir uygulama içerisinde olsa. Mesela sen YouTube'da e, izle elbette ama detayları öğrenmek için, ama genel başlıkları öğrenmek için bu uygulama içerisine girip baksan nasıl olur diye demiştim. Bayağı da bir olumlu yanıtlar aldım. Yani sen uygulamayı telefonuna kuracaksın. Telefondan pat sana bildirim gelecek. Bildirime girip bakacaksın. İşte şu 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 güncellemeler olmuş, şu şu değişiklikler olmuş falan filan göreceksin. Resim mesim ve yorum da yazacaksın hızlı bir şekilde. Ne bileyim ses, ses atabileceksin. Ne bileyim farklı farklı şeyler. Yani böyle bir kafamda proje vardı. Bunun aşamanın yarıladım, öyle söyleyeyim. Çünkü buna çok fazla zaman ayıramıyorum. Öyle söyleyeyim. Yani bu içeriği oluşturmak, kodlarıyla uğraşmak, tasarlamak falan filan uzun mesaileri alıyor. altı saat, yedi sekiz saat bir kere oturduğum zamanlar oldu.
Böyle durum vardı. Bunun hakkında bilgi vermek istedim. Ve devamında içerikler hakkında biraz konuşalım, sohbet edelim. Şimdi ben diyorum ki arkadaşlar, bunu geçen haftalar, haftalarda paylaştım yine post olarak. Ee, A'dan Z'ye şampiyon gameplay'lerimi yapalım. Tabi bunlar normal düz gameplay olmayacak. Atıyorum kısa beş altı dakikalık e, troll ya da şeylere mi girelim? E, bu etkinlik maçları var ya, gelen oyun içerisine gelen maçlar, modlar öyle söyleyeyim. Onlardan mı bir video oluşturalım yoksa her hafta hedef bir lig mi koyalım? Atıyorum bu hafta zaten benim ligim düşük biliyorsunuz. Bu hafta atıyorum Zümrüt'ten işte gelecek hafta şu olacağım. Ondan sonraki hafta bu olacağım ve sizi de bu içeriklere davet edeyim diyorum. Bu. Bir, bir sonraki aklıma gelen başka bir fikir, tabii yorumlara mutlaka belirtin arkadaşlar. Yani ben sadece sizin e, fikirlerinize biraz ışık tutmak amacıyla. Çünkü yorumlara yazacaksınız hemen bunlar olacak diye bir şey söz konusu değil. Sadece danışıyorum size. Bir dakikada meta öğren içerikleri gelsin mi? Mesela bir dakikada gün e, o yamadaki metayı öğren shorts olarak atıyorum. Ne bileyim veya da normal uzun video olarak. O da üç dakikalık video olur vesaire. Wild Rift günlükleri adı altında bir içerik yapalım mı? Tabi bu Wild Rift günlüklerine başlarsak bu uzun soluklu devam eder. Yani aylarca falan bayağı bir devam eder. Öyle söyleyeyim. Ve her gün gelir yani. Günlük olduğu için her gün gelir. Bir hafta sonra gelmez o kadar. Bu günlüklerde neler olur? Tilt anlarını koyarız. Mesela ilk başta oyunu oynarız, tamam mı? Hızlı bir şekilde. Ben tabii kırpa kırpa anlatırım. beşinci dakikadan sonra böleriz. Tilt anlarını koyarız. Ondan sonra bir şampiyonun top koridorundaki geçen bir günü, işte yaşadığı işkence mesela. E zaten biliyorsun ben çok da profesyonel bir oyuncu olmadığım için haliyle ister istemez tilt anları ve toksik anlar, troll anlar olacaktır. Gibi gibi. Böyle anları, içeriklerini her gün düzenli bir şekilde yapalım mı diyorum. Ve aynı zamanda bir tane daha söyleyeceğim. Valorant Mobile biliyorsunuz ki globalle gelmedi ama Çin noktasında, yani Çin ülkelerine, ülkesine, ülkelerine ne ya? Sen kaç tane Çin var? Bir tane Çin var. Ee, Çin'e geldi fakat telefona indirdik, oynuyoruz biliyorsunuz ki. Valorant Mobile'ın içeriklerini çekmeye devam edeyim mi? Yani orada da bir gameplay üzerine devam edelim mi? Nasıl yapalım dersiniz, izler misiniz? Valorant Mobile sadece sizin isteğinize bağlı. O yüzden bu video içerisindeki yorumlarınız, beğenileriniz, e, fikirleriniz çok önemli. Yani kanalı tanımayan bir kişi bile yorum yapsın. Kesinlikle yapsın. Sigaramı da bir yandan içeyim.
Ee, tanımayan da yapsın. Rastgele bulmuş olan da yapsın. Mutlaka yaşı kaç olursa olsun hiç önemli değil. Yani ufacık bir fikir, saçma bile olsa ben görmek istiyorum ve okumak istiyorum, değerlendirmek istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar Vel'Koz'da güzel bir maç yaptık esasında. Ee, bayağı iyiymiş. Tabii yanımdaki dost takım arkadaşlarım biraz destek vermediler şu görmüş olduğunuz şu anlık durumda ve şunu öldüremiyorum. Ben çok tilt oldum bunu öldüreme, öldüremiyorken, oynarken. Baksana bak, ufacık canı kalıyor. Bir tane daha vuruyorum. <laughs> Ben de ölmüyorum. Ondan sonra vuruyorum. En sonunda ben ölüyorum. O ölmüyor. Düz vuruş hasarım yetmiyor. Skill de kapalı. Ee, içeriğimiz bu kadar olsun arkadaşlar. Güzel de bir maç çıkardık. Zaferimizi aldık. elli ikiye yirmi altı yendik. Ve şimdilik kendine iyi bak. Bir sonraki içeriklerde görüşelim. Yorumlarınızı değerlendireceğim ve bir süre sonra artık bir adım atalım diyorum ama sizle beraber olacak her şey, bunu unutmayın. Mutlaka desteklerinizi bekliyorum. Yayınlara katılamamıza, yayın açamamızın sebebi, açamıyoruz biliyorsunuz ki teknik bir sıkıntı var. Canlı yayın telefonda olmuyor niyeyse. Çözemedik onu. Onu da bakacağız. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.